Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle yine bir tane Minecraft videosu olacak. Böyle bir tane evimiz var. Şu çimler kapalı. Daha önce şu, bir tane evden izlediğimde, evet bu evden de şey yukarıdan baktığımda bakın şöyle göstereyim. Allah. Allah, düştüm mü? Düştüm mü? Bir şey oldu sana. Bir şey mi yaptım ben? Nereden bakıyordum ben? Nereden bakıyordum ya? Bir şey yaptım da. Evet. Bu videomuzda biraz hileli oynayacağız. Hemen. Bakın. Baltamız var. Hile yaptık. Şurada lav falan var. Şunu tamam. Şöyle. Hı. Buradan hepsini alalım. Ya ben bunu demedim ki. Hı. Şunu alalım. Bir tane kristal kılıç alalım. Haydi. Evet. Başka şeyimiz yok yani. Evet, başka şey gelmiyor. Evet. Bakalım. Bunları almaya gerek yok bence. Evet. Şundan kestiğimiz Allah. Hani herkes. Tamam. dokuz kristal koyalım. dokuz kristal. Yine koyayım bir tık acaba.
Ben bu kesin ortaya koyacağım. Hı. Şimdi. Evet, bunun zaten daha fazla ihtiyaç yok, çok fazla. O yüzden şimdi baltamız elimizde kalın. Arkadaşlar yapar bence. Camımız buradaysa çok koydum. Bakın. Şurada bir yer var ya. Bakın. Şuraya gösteriyorum ya. Şu anda bir yerlerde bir tane iskelet var ama gece nedense canlanmıyor. Hatta o da size göstereyim. O iskelet bloğunu. İskelet bloğunu göstereyim size. Nerede? Burada değil. Heh, bakın şu iskelet iskelet bloğu var. İçinden iskelet falan çıkmasın diye. Evet, gece çok uzun sürüyor. Şu anda gerçekten hileli oynuyoruz. Allah. Değil mi buradan şey? Atletik oldu. Değil mi? Bakın. Atayım şunu. Bir düştü. Bunlar ne oldu? Ha. Bu ne? Şunu almamız lazım. Evet, sabah oldu. Bakın şurada hazinemiz mazinemiz falan var. Evet. Artık bakın havaya göstereceğim. Ben size dediğim iskeleti göstereceğim. Bakın. Şurada. Buradaki evimizi Bakayım buradan bir kristal kristal çıkartabilir miyim? Bak. Bunu kazan. Bu kristal kristal görünmüyor. Şurada kömür var. Ya çok güzel bir tane bahçe yapmıştım ya. Evet. Burada bir sürü yer var. Şunu kapat. Neden kapattım? Yüzden al. Son anda kapatalım. Evet. Evet. Ama çok güzel. Bunlar da burada bazen kazmaya çalışmıştım. Bakın burada merdiven yapmışlığım da var. Çünkü bir keresinde düşmüştüm. Hatta canım hala yarım duyuyor. Çok minik bir can kaybetmiştim de. Çok dağlık bir yerde doğdum. Bak. Bakın iskeletin. Şurada. Bakın şurada mavi su var. Burada koyu su var. Ha, orası görünmüyormuş. Burada şelale var mı? Ondan eminim. Bir şelale yapacağım bakın. Bakayım. Allah.
Aa, doldur. Doldur hocam. Doldursana suyu ya. Dolduramıyor musun? Al suyu al. Tamam kaldık. Boş kovamız var. Teneke. Boş tenekemiz var. Suyu kırmaya çalışıyorum. Bak baloncuk. Baloncuklarımız var. Anlamına geliyor. Bunu herkes biliyor. Bakın burada daha fazla hazine manzine var. Burası da güzel bir yer. Bakın burada doğru bir sürü şeyler var. Ve burada bir tane uçurum var. Burayı da yapmıştım sana. Buraya da ev yapmışım. Evet. Vay hep çim kurumuş. Hiç su dökmemişler. Ah iklim değişikliği. Ah. Oyunu bir de iklim değişikliği gelmiş. Oyunda bir iklim değişikliği var. Çölde doldurdu beni. Çöl mü burası arkadaş? Dağın üstünde kar olur kar. Karman yok burada. Evet. En azından şey, her oyunda olduğu gibi üç yüz altmış derece dönebiliriz. Bal kabağı ağacı hemen kestim. Şimdi şey, bir şey mi açacağım? Bu ne şey? Ne? Bak. Ben şuradan şey yazıyor. Sapling. Bunun ismi Akanya ağacıymış. Bakın kafamın üstünde. Avokadoya benziyor. Hazineyi artık doldurmak gerekiyor ya. Evet. Uçurumun tam kenarındayız.
Evet. Tamam. Evet, şuradan bir tane daha bir şeyimizi alalım. Buradan bunlar falan var. Şu camları çok merak ediyorum. Bir tane cam alayım bakayım. Nerede? Buradan. Şu cam. Hı. Evet. Evet, buradan. Aman bakalım bir şeyler. Şu ışık şeyinden bir tane ışık yapacağım. Nasıl? Yok, hazır ışık mı alsam böyle ışık mı? Ya hazır bir tane ışık alayım. Bundan hazinemize koyalım. Yanımıza gelelim şöyle. Hmm. Şimdi bir tane kışımız kalsın. Biraz su koyalım. Bir tane boş kovan. Birkaç tane yeşillik. Bir tane yeşillik de şurada kalsın. Şu ata çocuklarımı koyayım. Şu çiçeklerim kalsın. Evet, şunları da koyayım. Hazineye. Bunlar oldu mu? Evet. Ee, şimdi şuraya şu kömürümüzü falan da koyalım. Evet. Şu kristalini değiştireyim. Hmm, bitmiyor. Her yerimiz ışık olsun. Her, her yer ışık. Çok aydınlatıyormuş ha.
Hmm. Evet. Hani ışıkla dolduruyoruz. Işık ışık ışık. Abone olmayı unutmayın bu arada. Evet. Bakın ki. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Evet. Şöyle bir tane hediye eşya olarak bir şey yapmamızı istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Hmm. Canlı yayın yapmamı istiyorsanız yine abone olun. Evet arkadaşlar, bir videomuz da bu kadardı. Hepinize bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.